Merhaba, merhaba kayıp kentin insanları. Gerek maddi gerek manevi zor olan böyle bir dönemde hiçbir fedakarlıktan kaçınmayarak bir araya gelmiş olmanız gurur verici. Aranızda olmak isterdik. Fakat kısıtlı zamandan dolayı gelemedik. Bizi mazur görün. Yüreğimiz sizinle beraber atıyor. Bunu bilmenizi isterim. Başarılar diliyorum. İyi eğlenceler. En kötü gününüz böyle olsun. Özcan Özdemir, Varto. Sevgili Özcan Özdemir ayrıca bir not geçmiş. Ali Rıza Vural ve arkadaşlarına fedakarlıklarından dolayı teşekkür etmiş. Sağ olsun. Bir mesajımız daha var, onu da okuyayım. Ürettiğine sahip çıkmayı, dayanışmayı, dostluğu, toplum çıkarları adına attığınız bu ilk adımda belki yanınızda yokuz. Ama bilin ki tüm kalbimiz sizinle. Beyaz güvercinler yolluyoruz size buralardan. Bir hayattan geriye kalan tek şeydir hatıralar. Hayat ağacından dökülen kurumuş yaprakların ne dökülmelerini engelleyebilirsin, ne de düşenleri tutabilirsin. Belki de mevsimi değiştirmektir tek yapabildiğin. Biz her mevsimde hazırız can dostlar. Badan Köyü Danış Dayanışma Gecemizi tebrik eder, tüm dostlarımızı selam ederiz sevgilerle. Nevroz Vural, Muzaffer Çelik, Hanifi Vural Antalya'dan sağ olsunlar.